Yok artık gizlim saklım. Ben de eskiden çocuktum. Yok artık gizlim saklım. Ben de eskiden çocuktum. Çok artık yaşım aklım. Ama keşke çocuk kalsaydım. Çok artık yaşım aklım. Ama keşke çocuk kalsaydım. Ama keşke çocuk kalsaydım. Zamanla yenildik hayata. Bak artık, bak artık bitmiş bu rüya. Zamanla yenildik hayata. Bak artık sevmeler boşa. Şimdi sevmeler boşa. Bak artık bitmiş çocukluk.